Bakalım şimdi sırada hangi haber var?
İlginç itiraflar.
Fotoğrafa aşık olmaya başladı insanlar.
Ödüm kopuyor.
Eşine hesap soranlar.
Erdil yapıyor musun çapkınlık? Erdil yapıyor musun?
Çapkın erkeklerin ipliğini pazara çıkaranlar.
Erkekler tabii böyle bir aranma falan varsa.
Ve diğer ünlüleri küfür yemekten hoşlanıyorlar diyerek yerden yere vuranlar.
Diğer arkadaşlarıma bakıyorum, sanatçı arkadaşlarım. O kadar alışmışlar ki onlara çok trajikomik bir durum olmuş. Bu fütursuzca, ahlaksızca küfredenlere gülüyorlar.
Haftanın en ilginç haber dosyası şimdi Magazin D'de. Sosyal medya kullanımındaki yaygınlık ünlüler dünyasında da had safhada. Yediklerini içtiklerini tüm gün kiminle, nerede ve ne yaptıklarını, hatta öfkeli dışa vurumlarını bile sosyal medyadan paylaşır hale gelen ünlüleri milyonlarca kullanıcı da takip ediyor. Peki acaba tüm hayatımızı etkisi altına alan sosyal medya ünlülerin yaşamını nasıl etkiliyor? Saatler geçirilen sosyal medyadaki paylaşımları sanatçıların özel yaşamlarında kıskançlık krizlerine, kavgalara ve hatta evliliklerinde çatırdamalara neden oluyor mu? Konuyla ilgili olarak aldığımız uzman görüşünü ekranlarınıza getirmeden önce mikrofonumuzu ünlülere uzatıyoruz.
Ölçüsünde kullanmayı başaramıyoruz.
Ne yazık ki herkes şu an buna bağımlı.
İnsanlar daha yataktan kalkınca telefonu eline alıyor.
Sosyal medya bir tek ilişkilerde, arkadaşlık ilişkilerine de engel.
İşledi. İçimize çok işledi.
Her şeyin fazlası zarar.
Uzmanlar söylüyorsa doğrudur.
Dozajında olması gerekiyor her şeyin.
Ebru Şallı ve yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol sosyal medyanın tutkunu olan ünlülerden. Sosyal medyayı hiç kullanmadığını belirten Hakan Ural'a göre sürekli paylaşımda bulunmanın megalomanlık belirtisi olduğu kanaatinde.
Herkes gayet güzel fotoğraflarını çekiyor, biz de çekiyoruz. Paylaşıyoruz.
Sosyal medya sonuçta herkesin kendi gücü bence.
Evinde özelinde ne yaptığından haberdar olması neden seni bu kadar iyi? O da megalomani oluyor.
Peki acaba sosyal medyada uzunca vakit geçirip sıkça paylaşımda bulunan erkeklerin çapkınlık yapma ihtimali artabilir mi? İşte bu kritik soru çiftler arasında gerginlik konusu bile olur vallahi.
Erdil yapıyor musun çapkınlık?
Erkekler tabii böyle bir aranma falan varsa ay zaten o erkek milleti hep bir şeye fırsat kollarlar. Bir şey yapmak için içinde var adamın, ne yapacaksın ayol?
İnsanlar şeye aşık olmaya başladı. Bir fotoğrafa. Bir fotoğraf görüyorsunuz, kadın ya da erkek. Ona metiyeler yazıyor insanlar. Ya belki kardeşim o gerçek değil. Halbuki tam tersi olmalıydı. Yani yaşamak lazım, dokunmak lazım, bakmak lazım, hissetmek lazım.
Bu arada Tolga Karel bir arkadaşının başından geçen ilginç deneyimi de aktarıyor mikrofonlarımıza.
Benim öyle mesela arkadaşım var yani 6 ay mesela atıyorum yani biriyle yazışmış, bir fotoğrafla yazışmış. Sonra o, evet aşık olmuş, orada duygular yaşamış falan. 6 ay sonra fos kişi, o kişi değil kız yani.
Hakan Ural ise sosyal medyadan uzak durmasının sebebini bakın nasıl açıklıyor.
Ödüm kopuyor. Niye? Bir sürü sanatçı arkadaşımız var. Sporcu var, siyasetçi var, iş adamı var. İnsanlar birbirlerine ağza alınmayacak inanılmaz fütursuz hakaretler ediyor. Ben onları kaldıramam ki. Ama diğer arkadaşlarıma bakıyorum, sanatçı arkadaşlarıma. O kadar alışmışlar ki onlara çok trajikomik bir durum olmuş. Bu fütursuzca, ahlaksızca küfredenlere gülüyorlar. Şimdi bir insan vardır, aman der boş ver o falan. Ben öyle değil, ben takarım kafayı yani.
Peki acaba herkesin kendisine ait bir sosyal medya hesabı olması ünlü çiftler arasında kıskançlık krizlerine yol açıyor muydu?
Yo, o yüzden kıskanmam.
Ben mesela eşim sürekli sosyal medyada olsa bir süre sonra aa derim yani.
Ben herhalde kıskanmazdım diye düşünüyorum.
Benim erkek arkadaşım bizim sektörden değil, avukat, sosyal medyada hiçbir ağ olmayan, bir bağlantısı olmayan bir insan. Tam tersine ben açtırdım ona. Ben söyledim. Çok keyifli, girsene.
Yüz yüze iletişimin minimum seviyeye inmesi ünlü çiftlerin evliliklerinde çatırdamaya neden olabilir miydi dersiniz?
Tabii ki. Tabii ki.
Yok, benim ilişkimde etkili olmaz.
Ne yaptığınla ilgili bir şey. Bir şey yiyorsan orada öldürür tabii yani, yakalanırsan edersen falan filan. Yapmayacaksın.
Ben de buna katılıyorum aslında. Yani düşünsenize bazen bazı çiftler görüyorum bir restoranda ikisi karşı karşıya oturuyor, ikisinin de elinde telefon. Garip bir durum var yani, bir şey paylaşmıyorsun, bir şey konuşmuyorsun.
Bitirme olasılığı olabilir. Eğer hastalık derecesindeyse evet olabilir. Valla benim kocam sosyal medyada yoktu. Siyasete girdikten sonra çok bir sardı. Ben bile kızıyorum. Böyle bir yemekteyiz, ikide bir bakıyor falan. Fırlatıyorum yani bir şeyleri, yeter artık diyor.
Sosyal medyanın ben birçok hani o aşk işlerini çok etkilediğini düşünüyorum.
Sosyal medyayı yani son dönemde en aktif kullanan oyunculardan bir tanesiyim ama çok şükür hiç böyle bir sıkıntı yok.
Oğlumuz şöyle bir cümle kuruyor babasıyla ilgili. Babamın telefonunu tarhana çorbasının içine atacağım bir gün diyor.
Simge Tertemiz ise ayrılıkların ve boşanmaların sosyal medya kullanımıyla ilişkilendirilemeyeceğini söyleyerek konuya başka bir boyut getiriyor.
Sosyal medya ile alakası olduğunu ben hiçbir şekilde düşünmüyorum. Tek bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Birçok sebebi var da kadınlar artık erkekleşti.
Ebru Destan sosyal medya diyetinin pek çok evliliği kurtaracağı görüşünde.
Bence sosyal medya diyeti uygulamak lazım. Hani akşam belli bir saatten sonra o telefonları atıp en azından iki sohbet edebileceğimiz ortam olması gerekiyor.
Ünlülerin görüşlerinden sonra konuyu bir uzmana danışıp sonuca ulaştırmakta fayda var. Psikiyatri uzmanı Doktor Bahar Cömert, sosyal medyada saatler geçiren çiftlerin evliliklerinin sarsıntı geçirebileceği konusunda ünlü ünsüz herkesi uyarıyor.
Elbette ki sarsıyor çünkü ilişkiler zedeleniyor ve sanki diğer ilişkide çok daha fazla bir matah varmış gibi ve çok kolay ulaşılabilirmiş gibi olduğundan da çekirdek yer gibi oradan oraya dolaşabiliyor çiftler.